Merhaba sevgili yarışseverler. Bugün 30 Ağustos Cumartesi günü bir başka Saratoga yarış programıyla daha birlikteyiz. 2025 yılının son yarışı olacak, son yarış günü olacak Türkiye için Saratoga'nın bugünü. O yüzden 8 koşuyu siz yarışseverlerle beraber değerlendireceğiz. Bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı, tüm Türk ulusunun bu bayramını öncelikle kutlarım. Geçelim hava ve pist turuna Saratoga'da. Hava ve pist turu düne göre daha iyi. Çim pist normal ve kum pist normal şekilde olacak. Bugün yarışlar için iki pistte uygun bir şekilde bizim karşımıza çıkıyor. Eğer hazırsak günün birinci koşusuyla beraber yarışları değerlendirmeye başlayalım. Günün birinci koşusu 1200 metre kum pistte yapılacak olan bir maiden yarış ki iki yaşlı safkan İngiliz atları bu koşuya katılıyor.
Bu koşuda ilk şanslı isim 9 numaralı Jolted olarak görüyorum ki bu safkan son koştuğu yarışında virajları çok dışarılardan dolanarak öndeki tempoyu yakalamaya, ayak uydurmaya çalışırken sonlarda yorularak dördüncülükle kaldı ama birinciden sadece 3 boy bir fark yedi. O gün için tam hazır olmayan safkan bence bu yarışı görerek fitness'ını bu yarış için fazlasıyla hazırladı. İlk sıradan 9 numaralı Jolted siz yarışseverlere önermek istediğim isimdir. İkinci sırada ise çok ilginç bir safkan önereceğim sizlere. O da 4 numaralı French Knight. 4 numaralı French Knight dünkü kazanan Kenny McPeek'in diğer atıyla beraber yaptığı işlerde daha olgun, daha güzel gözüken bir safkan. Bugün için hazırlıkları gerçekten çok iyi ve gerçekten iyi bir hız atı, sürat atı. Bugün için anne pedigrisine baktığım zaman bu French Park isimli kısrak 10 tane yavrusu vermiş, 10 tane yavru vermiş. Bunlardan 6 tanesi 2 yaşlıyken kazanmış ve bunların bir iki tanesi de grup yarışlarda başarılı olmuş. Dolayısıyla 4 numaralı French Knight şu anda çok sürpriz görünümde Türkiye sıralamasında yer alırken biz siz için ikinci sıradan önermek istedik. Geçelim koşunun 3. şanslı ismi. O da 7 numarayla bu koşuya katılacak olan Waiting on Sunday isimli safkan gibi bu safkan geçen startında starttan çıkarken tökezlemişti ve diğer atlarla çarpışmıştı. Ona rağmen sonlarda yüklenip gelip çok iyi bir ikincilik elde etti. Bugün Ricardo Santana'yı tekrar üstünde bu atın gördüğümüz için mutluyuz. O yüzden 3. sıradan 7 numaralı Waiting on Sunday isimli safkanı siz yarışseverlere önermek isterim. Bugün Altılı Ganyan erken başlıyor. Dolayısıyla eğer hazırlıklı değilseniz QR kodunu okutarak bu kupona iştirak edebilirsiniz ya da aynı kuponu bitalih.com adresinden hazır kuponlar bölümünden ulaşma şansınız var. Siz yarışseverlere hatırlatmak istedim. Geçelim günün ikinci koşusuna. Günün ikinci koşusu bir başka 1700 metre mesafede yapılacak olan zor bir maiden. Bu sefer çimde yapılıyor bu yarış ki bu yarışta ben biraz daha sürpriz sonuç bekliyorum. İlk sırada önereceğim safkan 3 numarayla bu koşuya katılacak olan Diliero isimli safkan olacak ki son yarışında gerçekten çok iyi bir start çıkışıyla önde kaçan safkanı kovalamakla yorulan bu tay son 50'lerde artık temposu düştü ve üçüncülükle kaldı. Ben bugün için daha iyi hazırlıklarla bu yarışa geldiğini düşünüyorum ve her ne kadar koşunun favorisi olmasa da benim favorim olarak ilk sıradan siz yarışseverlere öneriyorum. Koşunun diğer şanslı ismi ise 10 numarayla bu koşuya katılacak olan Time to Roll isimli safkan ki bir Not This Time temsilcisi, artık bu aygır hakkında konuşmamıza bile gerek yok. Her koştuğu tayı müthiş sonuçlar elde ediyor ve müthiş başarılar elde ediyor. Bugüne göre koştuğu 272 çim tayından ya 44 tanesi ilk koştuğu yarışı kazanmış bir aygırdan bahsediyoruz. Dolayısıyla hazırlıkları da bu koşu için yeterli olan 10 numaralı Time to Roll ikinci sıradan değerlendirilmeli diye düşünüyorum. Üçüncü sıradan ise 5 numaralı bu koşuya katılacak olan sabahki ganyanlarında biraz sürpriz görüntüsü olan Constant Chaos olacak ki bu safkan geçen koştuğu çim yarışında gate'den çıktıktan sonra yol bulma telaşında 2 ya da 3 defa diğer atlarla çarpıştıktan sonra aslında bir nevi yarıştan küstü. O gün için koşuda favori önerdiğim Diello'ya sadece 3,5 boy farkla geçildi. Bugün aynı sorunları yaşamazsa startta çim pedigrisiyle bu koşunun bombasını patlatabilir. Siz yarışseverlerin dikkatine 5 numaralı Constant Chaos. Koşunun 4. şanslı ismi ise 8 numaralı bu koşuya katılacak olan bir Twilight Candy kızı. O da Twilight Lad isimli safkan olacak ki son koştuğu yarışında gerçekten off turf'te hiç işlememişti bu safkan. Yine de yakın yakın ara üçüncülük elde etmişti ama bugün için çim pistte tercih ettiği piste geri geliyor ve ben bu safkanı mutlaka değerlendirmenizi öneriyorum. O da kim? 8 numaralı Twilight Lane isimli safkan. Geçelim günün 3. koşusuna. Günün 3. koşusu yaklaşık 1300 metre mesafede yapılacak olan bir allowance yarışı. Yani şartlı bir yarış ki bu yarışta da ben sürpriz biteceğini düşünüyorum. Özellikle Türkiye'de şu anda bire yani %57 ile bir favori at var. O da Runaway Joke isimli at ki bu safkan çok küçük hipodromlarda yarış kazanarak buraya geldi. Ben bugün için bu yarışta pek şanslı olacağını düşünmüyorum. O yüzden kuponumda bulundurmuyorum. %57 AGF'si olan bir numaralı Runaway Joke isimli safkanı. Kim peki bu koşunun favorisi? Benim gözümde koşunun favorisi 4 numarayla katılacak olan Tencent Town isimli safkan olacak ki son startında starttan çıkarken her ne kadar tökezleyip yarışa adapte olmakta zorlansa da ön tarafa gelip yaptığı sert tempoyla sonlara kadar gelebildi ama son metrelerde artık yorulan safkan yakalanıp geçildi ve o gün yarım boy farkla üçüncülük elde etti. Bugün iyi bir start çıkışıyla beyaz bayrak aynen yapabilir diye düşünüyorum ve ilk sıradan 4 numaralı Tencent Town isimli safkanı siz yarışseverlere öneriyorum. İkinci sıradan ise 3 numaralı bu koşuya katılacak olan Trust Fund isimli safkanı önermek isterim ki bu safkan adeta formunun zirvesinde, son koştuğu iki yarışında da Belmont Park Hipodromu'nda kolay kazandı. Bir arası var ama o arada çok büyük bir ara değil Todd Pletcher için. Bence güzel hazırlıklarıyla bu koşunun ikinci şanslı ismi olmayı fazlasıyla hak ediyor. Ki son koştuğu yarışında aslında çok da zor yerlerden sprint atıp geldi ve bu gruptan ne kadar üstün olduğunu bizlere gösterdi. Geçelim günün üçüncü şanslı ismi, o da bu koşuya 7 numarayla katılacak olan Factually Correct isimli safkan ki şu anda sabah ganyanlarında biraz sürpriz gözüküyor. Son startında Flavien Prat'ın öndeki atı ısrarla kovalaması, ata bir türlü nefes vermemesi yüzünden yorulan bir safkan olarak gördüm ben bu safkanı ki bundan önceki yarışlarında Stakes yarışları da karşımıza çıkıyor. Bu hipodromun, Saratoga'nın Kalburüstü jokeylerinden Luis Rivera bu koşuya bu safkanla katılıyor. Genelde bu tarz atlarda sürpriz yapar ve ben o yüzden 7 numaralı Factually Correct isimli safkanı 3. sıradan önermek istedim. Koşunun sürprizini ise 5 numaralı WhatsApp Bro isimli safkandan beklemekteyim. Geçelim günün 4. koşusuna ki günün 4. koşusu güzel bir çim yarışı ki başka bir sürprize <laughs> müsait yarış bizi bekliyor. Kısa mesafeli bir yarış, çok denk atların bir arada koştuğu bir yarış. Bu koşuda ilk şanslı safkan 2 numaralı Bonus Move olacak. İki yarış önce hatırlarsanız bu safkan aynı bu grupla koştuğu yarışında bariyer dibinden sprint atmaya hazırlanırken içinden ve dışından gelen atlar yolunu daralttığı için bir türlü o kolları bulamadı ama geldi o haliyle de yaklaşık 1,5 boyluk farkla beşincilik elde etti. Bugün daha iyi bir yer tutacak olan Kendi Karmuş'la bence koşuyu kazanabilir. Hatta küçük kuponlara bu safkanı bank olarak da önerebilirim. Rakipleri kimler olacak? İlk rakibi 6 numaralı bu koşuya katılacak olan Set olacak ki Set son iki yarışında çok hayli formda görüntü izletti bize. Son koştuğu yarışında zaten kolay kazanmıştı ve iyi grubu geçmişti ki 91 ve 94 Bayer speedleriyle adeta bu koşuya ben de varım şekli dercesine geldi. O yüzden en yakın rakibi 2 numaralı Bonus Move'un 6 numaralı Set olacaktır diye düşünüyorum. Koşunun sürprizlerini ise 1 numaralı Final Verdict ve 3 numaralı Antares'ten beklemekteyim. Geçelim günün bir diğer koşusu olan 5. koşusuna ki 5. koşu gerçekten bir mile, yani 1600 metrede yapılacak çok enteresan bir yarış. Bence sürpriz olabilecek bir yarış. O yüzden bu yarışta mümkün mertebe kuponlarınızı sağlam tutmanızı öneririm ki benim ilk şanslı ismim bu koşuda 8 numaralı bu koşuya katılacak olan Midtown Light isimli safkan olacak ki bu safkan gözlük takısını çıkartarak bu yarışa giriyor ki bence gözlüksüz çok daha başarılı koştuğu yarışları geçmişte var. Eğer safkan bugün o günlerini hatırlarsa güzel bir sürprizi atarak bizlere iyi bir ikramiye götürme şansı olur. O yüzden ilk sıradan 8 numaralı Midtown Lights'ı öneriyorum. Koşunun ikinci şanslı ismi 2 numaralı bir koşuya katılacak olan Tough Street ki aslında koşunun favorilerinden biri olan Safkan son koştuğu yarışında 17 boy geri gelirken aslında bir nevi yarış gördü. Bugün Dylan Davis'in tekrar atı tercih etmesinden dolayı ben bir kez daha şans vermek istedim. O yüzden 2 numaralı Tough Street ikinci sıradan siz yarışseverlere önereceğim Safkan'dır. 6 numaralı bu koşuya katılacak olan Embesil Gale isimli Safkan ise son koştuğu yarışlarında adeta ikincilik ve altıncılık, son 6 yarışında son iki yarışında adeta ikinciliklere sahip kaldı ki bu safkan kazanabilirdi yarışları. Bence bugün iyi bir jokey değişikliği var. Dylan Davis'ten Christian Elliott'a dönmüş at. Bu safkana daha iyi bineceğini düşünüyorum. Üçüncü sıradan siz yarışseverlere 6 numaralı Ambassador Gal isimli safkanı öneriyorum. Koşunun sürprizini bu koşuya aslında favori olarak katılacak olan 3 numaralı Siçiyan isimli safkandan bekliyorum. Ama çok uzun bir arası var. Bugün nasıl koşacak çok merak ediyorum. Geçelim günün diğer koşusu olan 6. koşusuna ki günün 6. koşusunda Ben siz yarışseverlere bir banko isim önereceğim. O da 1 numarayla bu koşuya katılacak olan Stradale isimli safkan olacak. Yupo'nun temsilcisi bu safkan geçen yarışta da çok ağır bir bahis oynanan safkandı. Gerçekten koşuya yakın 1.50'lere düşen bir bahis, bir ganyanı mevcuttu. O gün startta iyi çıkış yapamadı. Virajı dışlardan dolanarak yarışı tamamladı. Ama o gün bile çok ciddi enerjiyle yarışı bitirdi. Ben bugün aynı hatalara düşmeyeceğini düşünüyorum ve Steve Asmussen, Ricardo Santana'nın tekrar bir araya geldiği bu yarışı kazanacağını düşünüyorum ve bank olarak siz yarış severlere günün 6. koşusunda 1 numaralı Stradale isimli safkanı öneriyorum. Geçelim günün 7. koşusuna. Günün 7. koşusu bir grup yarışı ve 3 yaşlı İngiliz atlarının katılacağı bir yarış ki bu yarışta çok enteresan bir sürpriz attan bahsetmek isterim. Kim? O da 4 numarayla bu koşuya katılacak olan Stone Smuggler isimli safkan gibi. Bu safkan son yarışında 12. starttan çıkarak koşuyu adeta 8-10 boy geriden takip edip 600 yayından sonra yürüdü, yürüdü ve koşuya hakimiyetini kurup kazandı. Ara verdi. Aradan buraya geliyor ama yaptığı hazırlıkları gerçekten müthiş. Yaklaşık 8 tane binişi, 3 tane 800 işi mevcut. Bence fazlasıyla bu yarışı hazır. Neden bu yarışta bu safkanı kullanmak istedim? Çünkü yarışta çok büyük bir tempo olacak ön tarafta. Yaklaşık 3 at önünde gitmeyi seven atlar ve birbirlerine pres etmeyi seven atlar. Böyle bir durumda bu safkan dış kulvardan yapacağı sprintiyle koşunun bombasını patlatabilir. Kim bu safkan? 4 numaralı Stone Smuggler isimli safkan. Koşunun ikinci şanslı ise bu koşuya 5 numarayla katılacak olan Long Neck Paula ki Long Neck Paula son yarışını uzun aradan sonraki ilk yarış olarak önümüze çıkıyor. Gayet güzel bir önde tempo kurarak yarışı kazanmak üzereyken son anda gelen Indigo'ya geçildi baş farkıyla. O günkü gördüğü yarışla daha iyi ve daha iyi bir fitness'e ulaşan Safkan bugün için 4 numaralı Stone Smuggler'a geçilmemek için elinden geleni yapacaktır. Son yarışını kazanırken adeta gövde gösterisi yapan 3 numaralı Delightful Claire bence o gün gözlüklerinin düzeltilmesinden dolayı o yarışı yaptı ama iki at yan yana ön tarafta numara numara götürürken jokey hadi dedi ve yaklaşık farkı 9 boy farka çıkartarak kolay kazandı. Antrenörün yaptığı aynı yorumu da size aktarmak istiyorum. Gözlüklerindeki bir adjustment'tan bahsetti. Gözlüklerini küçülttüğünü ve delik açtığını ve o şekilde tayın daha iyi sonuç sergilediğini belirtti public için. Ben bugün için bu safkanı 3. sıradan siz yarışseverlere önermek istedim. Geçelim günün son koşusu olan 8. koşusuna ki gayet zor bir yarış bizi bekliyor. Ama ilk sırada 3 numaralı bu koşuya katılacak olan ve Chad Summers'ın train ettiği Relevance isimli safkanı siz yarışseverlere önereceğim. Bir Tapit temsilcisi, bu tarz seri yarışlarda çok başarılı olan bir pedigree. O yüzden bence her ne kadar sürpriz gibi gözükse de benim ilk sırada siz yarışseverlere önermek istediğim safkan. Koşunun ikinci şanslı ismi aynı zamanda Ricardo Santana Steve Asmussen ikilisinin de olduğu 6 numaralı Dragons'tan bahsedeceğim ki bir Gun Runner.
temsilcisi Safkan yaklaşık 1.7 milyon dolara yani Ağustos yearling satışlarından el değiştirmişti. Bugün için Safkan'dan beklentiler çok. İşleri biraz yavaş gibi duruyor ama Gunrunner Tayları genelde çok hızlı çalışmıyor. Bakalım bu Safkan nasıl bir yarış bize gösterecek. Bir diğer Safkan ise bu koşuda 10 numarayla katılacak olan Greatness ki bir curling temsilcisi olan Safkan koştuğu ilk yarışında hem startta çok ciddi bir şekilde sorun yaşadı hem de yarış içinde de birkaç defa diğer atlar tarafından çarpışmaya sebep oldu ki ama o gün Ted Nofi denilen safkan zaten hiçbir şekilde geçemeyecekti. Gördüğü o yarıştan sonra daha iyi duruma gelen 10 numaralı Greatness'ı ben 3. sıradan siz yarışseverlere önerdim. Koşunun sürprizini ise gerçekten bir Mackenzie G. Pontic çaprazlaması olan ve çok süratli bir at olduğunu sabahki işlerinden gördüğüm 4 numaralı Capo di Tutti isimli safkandan bekliyorum ama ben bu yarışı biraz daha kalabalık tutacağım. Gördüğünüz gibi altılı kuponları kare kodunu okunarak ulaşılabilecek kuponlar ya da bitalih.com adresinden hazır kuponlar bölümünden iki kuponumuza da ulaşabilirsiniz. At ekleyip at çıkartabilip istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Bugün yarışlar erken başladığı için biraz daha seri yarışları değerlendirdik. Bütün yarışlarda siz yarışseverlere bol şans dilerim. Haftaya başka bir hipodrom yarışlarını değerlendirmekte görüşmek üzere.